Vallahi düğün hazırlandı. İnsanlar geldi. Sen de geldin. Ben de geldim. Ben damatım. Sen gelinsin. Zengin iyi misin? Birazcık sabırsızlanıyorsun gibi sanki. Evet, çok sabırsızlanıyorum. Arabamız burada. Bu arabayla balayına da gidebiliriz seninle birlikte. Bence de güzel olur. İsterse tatile gideriz. Bodrum'a ya da Marmaris ya da Ankara ya da İstanbul, ne bileyim. Ee, bak bu, bu arabada illerin. Vay, bu araba benim arabaya çok benziyor ve daha güzel. Zengin, bu senin araban da daha güzel. Aynen öyle. Senin, bizim arabamızdan daha güzel. Artık benim değil, hayatım. Hayatım ne diyebilirim değil mi? Utanıyorum da. Diyebilirsin ne demek. Ben de sana zengin ya da bey değil de aşkım diyebilir miyim? Tabii ki de, ne demek Allah. Birisi bana aşkımı diyecek, ben de birisine hayatım diyeceğim. Sonunda be. Sonunda. Hadi ben ben şeyim ee, ee, ben nesin fakir, sen sen mi konuşuyorsun? Aa bak, pastalar burada. Pastalar da bunlar. Ne güzel, bir tane yesem mi? Yok ya, yemeyeceğim. Gelin lan hadi. İyice boş konuştunuz. Geldim geldim. Ben geldim. Allah Allah. Ne acelem var fakir, Allah Allah. Evleneceğiz. Ya ben yengesizlikten ölürüm birader. Yengem olacak o karı benim. Yengen olacak ha? He, yengem olacak. Dur ben şu sandalyeye oturayım. Oturayım. Şu sandalyeye. Ne dedin fakir sen? Yengem olacak dedim birader. He. O zaman benim de karım olacak. Burada kavga çıkarmayın. Bir kere vurdum sırf kardeşimsin diye, yoksa vurmazdım da neyse. Hayatım. Efendim aşkım. Artık evleneceğiz, tamam mı? Tamamdır. Hadi o zaman. Gel bakalım. Fakirin yanına gidelim. Hoş geldiniz. Siz bana dediniz, ben de sizi evlendireceğim. İkiz sapsikler. Geldim zengin. Hadi evlenelim aşkım. Oho, şimdiden aşkım, hayatım, canım demeye başlamışsınız. Oğlum siz evlenmeye de gerek yok. Siz malsınız direkt. Ne diyorsun boy? Zengin şuna bir şey de. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan? Sen kime artistlik yapıyorsun oğlum fakir? Kız, kız var yanımda, artistlik yapayım birazcık sana da. Çaktırma, tamam mı? Sen de masumlaş masumlaş. Tamam birader. Abi özür dilerim ya. Tamam abla, tamam. Tamam yenge, tamam abla. Tamam amca. Amca ne oğlum, manyak mısın? Abi de lan abi. Tamam abi. Tamamdır, böyle akıllı ol işte.
Evet, şimdi bana başvurdunuz. Bugün sizin nikahınızı kı- kıyacağız. Bütün insanlarla birlikte. Evet, bütün insanlarla. Ben bu kızım Aleyna'nın babasıyım. Ana, siz babası mısınız? Hoş geldiniz babacığım. Ben de sizin oğlunuz olmuş oldum. Aynen öyle baba, bu senin oğlun. Zengin adı. Maşallah maşallah evleniyorlar. Tüh tüh. A manyak mısın amca, yüzüme tükürdün. Oğlum bu şeydendir, e, adetten de tükürürsek adam şey oluyor, e, sağlıklı. Ne alaka amca, neyse. Fakir hadi kıyacaksan kıy biz de, Allah Allah. Tamamdır birader. Birader değil de e, tamamdır damat bey diyeyim. Şimdilik düğün var diye sana damat bey diyeceğim. Aynen öyle. Dur sana diyorum seyirci. Bak mesela bu zengin değil. Görüyorsun. Gözleri mavi aslında zenginin ve saçı sarı emme başka sekans bulamadık damat giysili. Ondan dolayı ben bunu yaptım. Kusura bakma, sen bunu zenginmiş gibi davran. Aynen öyle, benim için ya da zengin için fark etmez. Zengin diyoruz biz buna. Aslında başka birisi değil, bu zengin. Evet aynen öyle. Hadi ya, düğünü kıyacağız, kıyalım. Aynen öyle, hadi kıyalım. Ee, hakim bey, sana hakim diyeyim. Fakir. Sen anladın. Düğündeyiz. Tamamdır. İlk önce kızlardan başlayalım. Sayın Aleyna Hanım. Ee, hiç kimsenin üstüne gelmeyerek Zengin Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sonsuza dek evet. Hayatımın anlamı. Bana mı dediniz? Yo, zengine dedim, ben zengin olsun. Oy fakir çatla patla çatladı patla. Aa, neyse. Sayın Zengin Bey, Aleyna Hanım'ın ee, üstüne düşlük gelmeyerek evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet, sonsuza dek evet tabii ki de. Oley, benimle evlendi. Ben de ev... Sen de benimle evlendin. Oley. Artık ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Ne halt ederseniz edin, siktirin gidin. Allah belanızı versin. Oğlum bak benim sinirimi bozma fakir, senin ben ağzını burnunu düğünde kavga çıkarmayacağım dedim. Yemin ederim küfür etmeyecektim fakir. Senin ağzını burnunu kırarım he. Düğünde küfür etmeyecektim. Manyak herif. Ay zengin bu düğünümüzü batırdı ya. Aynen öyle aşkım. Düğünümüzü batırdı hayvan herif. Kim bu da tanımıyorum bile. Kim ne olduğunu nereden. Allah'ım yarabbim.
Neyse, özür dilerim hakim bey. Siz, size kötü davrandığım için, vurduğum için. Tamam, neyse. Zengin bey, ben de senden özür dilerim. Oğlum nasıl sorun? Tamam, neyse şimdi ne yapıyoruz? Şimdi pasta kesiyoruz. Lan kızım sen pastanın üstüne ne yapıyorsun oğlum? Ay ben bu, ben bu Aleyna'nın ikizi ya, adım Elif. Ne? Aleyna aşkım, buradaki senin ikizin mi? Evet zengin, bu benim ikizim. Daha yeni mi öğreniyorsun? Lan daha bir dakika oldu evlenmemiz. Daha nasıl yeni öğrenmeyeyim? Allah Allah. Doğru söylüyorsun aşkım. Neyse pastayı keselim hadi. Sonunda be evlendiler. Gördün mü Hasan Hüseyin? Evlendiler. Aynen öyle, evlendiler be. Hadi o zaman keselim. Ben hatta şuradan keseyim. Kırt. Bravo. Bravo be, bravo, alkışlayın, alkışlayın. Alkışlayın oğlum, alkışlayın. Evet, pasta da kestiğimize göre ilk ısırığı bari ben alayım. Damatlar ilk önce ısırır. Ya. Ah, güzelmiş ha. Tamam aşkım, sıra sende. Bu, duyduk duymadık demeyin. Karı ve koca, damat ve gelin. Buraya gelin, eğleneceğiz, müzik. Aşkım müzik var, koş. Tamam zengin, geliyorum. Koşun beyler, koşun. Tamamdır. Tamamdır, sen ne söyleyeyim mi? Damat bey siz söyleyeceksiniz zaten. Tamamdır, ben senin kulağına söyleyeyim. Erik dalı as oğlum, erik dalı. Ya da dur dur, erik dalı değil de. Başka söyle. Hmm. Şunu biliyor musun? Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. O şarkıyı biliyor musun? Çok güzel olur. Tamamdır, ben onu söyleyebilirim. Söylerim. Ustasıyım ben onun. Tamamdır. Hadi bakalım başlasın. Herkes geçsin yerine. Geçin aşkım, hadi geç. Aleyna aşkım hadi geç yerine. Tamam bir tanem. Aşkım, seninle evlendiğimize gerçekten çok mutluyum. Ben de seninle aşkım. İyi ki evlendik biliyor musun?
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin.
Ben de ilk kez gördüğümde gözlerine baktım.
O sen olsan bari, sen olsan bari, oh, sen olsan bari, sen olsan bari.
Gözlerine aşık oldum canım. Saçların sizi çok seviyorum canım.
Sen hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı sen yarım ya
Bakayım aşkım.
Yanıyorum ya habibi,
habibi. Bana senden fayda yok,
Seni seviyorum.
yolla şu tabibi.
yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok.
Başka bir müzik açacağız. Ben şimdi erkeklerin erkeklerin söylediği müzikleri eşlik edeceğim.
Benim narin narin yarim suya düştü hayalim.
Şarkı. Ben açacağım.
Ne olacak şimdi halim?
Ağız, ağız sesi, ağız at, sözlerle ağız
Benim narin narin yarim, benim
Benim Narin narin yarim, suya düştü hayalim.
Ağaç, ağaç, ağaç. Gördüğün üzere ağaçlar
Ne olacak şimdi halim?
İlk defa gelmek zorunda
Benim narin narin. İmkansızım, imkansızım.
Seninle evliyim artık.
Çıktı lanet kağıdı vicdansızım. O derdim neydi derdinden başka.
Çok mutluyum, dans ediyor. Gördüğünüz gibi dans ediyor Mahmut Bey.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa.
Evet, dans ediyorum. Ne oldu? Onu görmek ne var?
Leylim ley, leylim ley.
Seher yeli dağıt beni, kur beni.
Anlara gelsin.
Leylim ley, leylim ley.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
İşte bu, evlendim be.
Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim.
Seninle yenilendim.
Bu.
Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Sonunda evlenme yolunu bağladım.
Ah, ya Habibi,
Aha aha.
İlk defa yürüyüp çıkıp.
bekletme sevdiğini.
Dansöz gibiyim oğlum.
Dünya dönüyor ama günler dönmüyor geri.
Sen oğlum, sen dinleyemezsin. Yo, dönmekteyim.
Ya Habibi,
Dansöz gibi dans.
Yanına yanına, al beni yanına.
ya Habibi,
Yanına yanına, al beni yanına.
ya Habibi.
Tamam aşkım, sen ne dersen o. Sen ne dersen o olsun be. Tıt tırı tırı. Sizi çok seviyorum aşkım. Ben de seni canım aşkım. Kanala abone olup like atmayı unutma. Bir dahaki videoya hazırlan canım dostum. Bildirimleri açmayı da unutma. Bye bye.